Merhaba, Doktor Hamit Aydın. Uzun zamandır ihmal etmiş olduğumuz serimizin bir videosunu çekiyoruz. Bu saç nasıl kurtulur? Bugün değişik bir vaka var. Yan tarafta görüyorsunuz. Biz hastayı değerlendirirken arkadaşlar, hastanın donör sahası, hastanın yaşı, cinsiyeti, saçların kalınlığı, beyazlık oranı, ekim yapılacak olan alanın santimetre kare cinsinden alanı, bütün bunları hesaba katarak yapıyoruz. Yani parametre olarak kullandığımız tek şey donör saha olsa veya açık alan falan olsa karar vermek çok daha kolay olabilir. Ama uzun süre yetiştirdiğim hekim arkadaşlar bile, yanımızdaki arkadaşlar bile hastayı değerlendirirken gerçek anlamda donör bölgesinden çıkabilecek olan greft sayısı konusunda ancak uzun yıllar çalıştıktan sonra sağlıklı saptamalarda bulunabiliyorlar. O yüzden bu hastalara yanaşmanın tecrübeli bir hekim tarafından yapılması gerektiğini ısrarla vurguluyorum. İyi bir hekim hastayı bu yönüyle eğer değerlendirirse, yani bütün faktörleri göz önüne alarak değerlendirirse sağlıklı bir online muayene yapmış olur, bir planlama yapmış olur. Şimdi bu hastaya dönüyoruz. Bu hastanın saçı nasıl kurtulur? Arkadaşlar en sonda söyleyeceğim şeyi en başta söyleyeyim. Bu hastanın saçı kurtulmaz. Bize gelen hasta, bu videoyu niçin çekiyorum? Şunun için çekiyorum. Bize gelen her video, her fotoğraf, her talebin vakaya dönüştüğünü düşünüyorsanız hayır, öyle değil. Tabii ki böyle çalışan yerler arkadaşlar da olabilir. O da onların tarzı. Ancak biz aynı zamanda hastayı reddetme olasılığı üzerinden de ilerliyoruz. Yani hasta saç ekimi için uygun olmadığında siz saç ekimi için uygun bir hasta değilsiniz diye gönderiyoruz. Ama niçin bir hastayı reddediyoruz? İşte bu videoda onu tam anlatmaya çalışacağım. Biraz önce söylediğim gibi önce hastanın donör bölgesi üzerinden ilerleyelim. Gördüğünüz gibi hastanın donör bölgesinde köklerin alınabilmesi için dar bir alan var. Yani greft açısından kullanılabilecek olan dar bir alan var ve bu alanın içerisinde ciddi boşluklar var. Bazı bölgelerden hiç greft çıkaramayacağız. Bütün bu alanı çok zorlayarak tahrip edersek 700, 800 belki 1000 civarında grefti sağlıklı bir şekilde toparlayabiliriz. Peki 800 1000 tane greft bizim işimize yarar mı? Bazı durumlarda yarar. Bazı durumlarda kaş ekimi yaptığımızda, favori sakal bıyık ekimi falan yaptığımızda, bir skar dokusunu ekmek istediğimizde 800 bin greft çok büyük rakamlar olabilir. Veya bir hastanın ikinci, üçüncü seansında eksik kalan, boş kalan bir yer, tutmayan bir yer falan varsa onu tamir etmek amacıyla 800 bin tane greft çok fazla işe yarayabilir. Ama bu hastada işe yaramaz. Niçin? Çünkü şimdi göreceksiniz hastanın operasyonda talep etmiş olduğu naklin yapılacağı saha çok geniş. Bu sahanın ihtiyaç duymuş olduğu greft miktarı tek bir seans ile kapanacak cinsten de değil. Birinci seansta eğer donör bölgesi çok iyi olsaydı bu hastaya 4000-4500 tane belki 5000 tane greft nakletmek İkinci bir seansa çağırmak, orada da 3000-3500 civarında greft naklederek 8000 civarındaki bir greft sayısıyla, yani ortalama 15-20 bin saç teline denk gelecek olan bir operasyon ile bu hastayı memnun etmek mümkündü. Peki şimdi biz burada 8000 grefte ihtiyacı olan bir hastadan bahsediyoruz. Ama donör sahanın bize sunduğu greft sayısı 800 veya 1000. Yani neredeyse 10 katı kadar fazlası bir ihtiyaç var bizim çıkarabildiğimiz greft sayısıyla kıyaslandığında. Peki bu hasta şunu talep edebilir. Yani az da olsa o bölgede bir kontrast oluşturması için, o bölgede bir şey oluşturabilmesi için bir saç ekimi yaparsak 800 bin tane greft ile orada bir miktar saç teli bulunsun bana yeter diyebilir mi? Evet, psikolojik olarak eğer bu hastaya iyi gelecekse sadece hastanın psikolojisini düzeltmek babından hastaya 800 bin, 1200 tane grefti nakledip ön kısımda bir saç algısı oluşturulabilir. Bu da çok dikkatli seçilmesi gereken hastalar için geçerlidir. Bu kesinlikle hastanın açıklığını kapatmaya dönük bir operasyon olarak değil, izahının iyi yapılması lazım. Tamamen hastanın psikolojisinin biraz daha düzgün ve düzenli olabilmesi için yapılan bir operasyon olur. O da 10 tane hastadan ancak birinin hekim tarafından uygun görüldüğü hasta grubudur diyebiliriz. Yani bu kategoride de yer alan hastaların 10 tanesinden 9'unu maalesef reddetmek zorunda kalıyoruz. Çok ender bu durumdaki hastaları operasyona alabiliyoruz. Demek ki arkadaşlar saç ekiminde size saç ekiminizi yapacak olan kuruluşun hayır deme olasılığını da hesaba katarak lütfen muayenenizi olun ve lütfen şansınızı tabii ki zorlayabilirsiniz ama çok da fazla zorlamayın çünkü donör bölge sonsuz bir kaynak değildir, sonsuz bir greft kaynağı değildir. Oradaki greftleri saklı tutmak, bu operasyonu bir müddet ertelemek, ötelemek, belki ilerleyen zamanlarda değişik teknolojilerin gelişmesi durumunda oradaki greftlere rücu etmek sizin için çok daha sağlıklı bir netice olabilir. Özetle bu hastamızın donör bölgesinin çok çok zayıf olması, ekim alanının da çok geniş olması ve çok fazla sayıda grefte ihtiyaç duyması sebebiyle bu hasta saç ekimi için uygun bir hasta değil. Peki bu hasta ne yapacak? Yani bu hastaya saç ekiminin haricinde bir seçenek sunabilir miyiz? İşte burada artık bizim tıbbi seçeneklerimizin haricindeki seçenekler devreye giriyor. Protezler gibi, hastanın saçına protez takması gibi. Tabii ki bunlar da bir seçenek. Tıbbi değil ama sonuçta insanların kendini iyi hissedebilmesi, mutlu hissedebilmesi için eğer kendilerini mutlu hissedeceklerse böyle bir seçenek ile bu seçenek de denenebilir.
Kullanılabilir mi, kullanılamaz mı? O hastanın kendi takdirinde olan bir durum. Tıbbi olmayan seçeneklerin de en azından bu estetik talepler söz konusu olduğunda hastalar için bir seçenek olarak sunulmasında yarar görüyorum. Bu hasta dediğim gibi ya böyle tıbbi olmayan yöntemlerle ilgili bir seçeneğe yönelecek ya da bu haliyle kendisini kabul edecek ve bu haliyle barışık olacak. Eğer hastanın kaidesi, kafa yapısı bu anlamda müsait, düzgün ve simetrik, yuvarlak kavisli bir kafa yapısıysa bazı hastalarımıza saçsızlık da çok yakışıyor. Tamamen o bölgeyi, donör bölgeyi tıraşlayarak tamamen saçsız bir şekilde dolaşmak da seçeneklerden birisi. Özetle ben bu videoda saç ekimi için uygun olmayan taleplerle de karşılaştığımızı ve onlara niçin hayır demek zorunda kaldığımızı anlattım. Ümit ediyorum hepiniz için sağlıklı bir video olmuştur. Bol saçlı günler diliyorum sizlere.